Ali Güney hiç yakışmadı sana. Hiç yakışmadı, hiç yakışmadı. Çok erken oldu. Çok erken oldu. Çok erken oldu.
Göz ağrın geldi baba, kalk.
Bir dokun dayına.
İlk göz ağrın geldi baba, ilk göz ağrın geldi.
Seni çok seviyorum.
İlk göz ağrın geldi baba. Şeyman geldi baba, Şeyman geldi. Şeyman. Baba kalkman lazım senin, Şeyman geldi. Kalkman lazım, Şeyman geldi baba. Şeyman geldi. Beraber gittik baba hastaneye, kalk. Olamıyorum güçlü. Baba.
Sinemanın mihenk taşlarından biri. Karakter oyuncuydu. Yürekli, cesur bir adamdı. Ekmeğini dayak yiyerek geçiren, sinema dünyamıza renk katan, bütün Türkiye sinemasının tarihi, geçmişi, bugünü dönemlerinin bütün filmlerinde yer alan, boy gösteren bir emektar. Ali Güney'i doksan üçte tanımaya başladım. Ben o zaman yeniydim. İsmim, sesim duyulmaya başladı. Geldi bana dedi, selam verdi. Dedi seninle tanışayım dedi. Dedim ben seni tanıyorum zaten dedi. Dedi ki yok sen beni tanımıyorsun dedi. Sen e, çirkin kral yerine gelmiş. Yok dedim ben, ben kendi yerimdeyim. Dedi ki ben senden daha çirkinim dedi. Ama dedim o çirkin kral çirkin değil dedim. Yani sen güzel kralsın dedi. O ara rahmetli İrfan Atasoy geldi. Dedi hayırdır Ali? Dedi valla Gani kardeşim rüzgarını estirmeye gelmiş dedi. Tanışayım. Dedi tanışın dedi. Dedi yoksa Gani de mi sen sinemaya getirdin dedi. Yok dedi, Gani kendisi geldi dedi.
Dedi hadi bir çay söyleyin dedi. Çay söylerken dedi Ali hazırlan. Yeni filmde dayak yiyeceksin. Döndü geldi benim şu bileğimi tuttu. Böyle kaldırdı. Dedi ne dayaklar yedim ben. Bu yumruk bu bilek hiç bana kâr etmez. Öyle de oldu. Ali ile bayağı kavgalı sahnelerimiz vardı. Bana derdi gerçek vur derdi. Teğet geçme derdi. Vur derdi. Ben ne dayaklar yedim, ne yumruklar yedim derdi. Ali cesur biriydi, temiz biriydi. Zaman zaman canım sıkılırdı, tavla oynardı. Yani hep de yenilirdim işin gerçeği. Bir de bizim tavlada yine karakter oyuncu Hasan Yıldız vardı. O da iyi tavla oynardı. Ben hep Ali'ye derdim ki Ali sen Hasan Yıldız'ı kandır, kızdır derdim ki ben yeneyim. Öyle de yapardı. İşte en son bütün cenazelere gelirdi. Ali bu camide eksik olmazdı. Her cenazeye katılırdı. İşte iki ay önce Kadir Kök, onun emsalleri, arkadaşları, Sönmez Yıkılmaz, geçen Cüneyt Arkın, hepsinin cenazesi bizle beraber boy göster. Tabutun tabutları omuzlardı.
Evet.
Ama bugün bir tabut omuzladık. Ali'nin tabutu.
Allah
İçimden böyle dedim, Ali dedim. Hep sen mi tabut omuzlayacaksın daha? Şimdi de seni biz omuzluyoruz ama ben şimdi yalnız omuzluyorum. Gerçekten biz bunlarla geldik. Biz bunlarla var olduk. Gani Rüzgar Şavata tek başına gelemezdi. Bu insanlar olmaz. Gel biz bunların omuzlarından yükseldik ya. Bunları seviyoruz.
Evet.
Bunlar ölümsüzdür. Bunlar kardeşlerimizdir, abilerimizdir, dostlarımızdır. Herhalde bunların çocukları da bize emanettir diye düşünüyorum. Üzgünüz. Öyle bir acı ki neredeler? Dayak yiyenler bunlardı, ölenler bunlardı, dayak atanlar neredeler? Bu dayaklar üzerinde film çeken yapımcılar neredeler? Patronlar, baronlar, ensesi kalınlar neredeler? Benimle sizlerle olmuyor. Peki basın dünyası nerede? Sinemayı sevenler nerede? Hiç kimse yok.
Evet.
Ona üzülüyoruz. Yoksa bizim ağlamamız pısırıklığımızdan değil, korkaklık değil. Biz cesuruz.
Estağfurullah.
Biz cesaretiz. Biz mazlumun halkın sesiyiz. Ali de öyleydi. Ali her zaman yanımdaydı. Her zaman omuzumuzdaydı. Her zaman.
Evet.
Biz maddiyatla değil, biz maneviyatla yürüyoruz. Bizim temelimiz sağlamdı. Temelimiz sinemaydı. Sinema, Yeşilçam sinemasıydı. Onun için bunu fazla söylemeye gerek yok. Ali öyle bir adamdı. Geldi, gitti demeyeceğim çünkü Ali yaşayacak.
Evet. Tekrar başınız sağ olsun efendim.
Saygılarımı sunuyorum.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Böyle bir şey.
Doğru abi, çok doğru.
Kadar güzel.
Babasız bıraktı gitti. Gitti mi? O yaşta gitti çocuğum on yaşında. On yaşında daha o çocuk babasız bıraktı gitti. Ne olaydı birazcık dayanaydın ya. Ne olur dayanaydın birazcık. Ne olur dayanaydın anne, dayanamadım. Dayanamadım anne, dayanamadım anne. Ben birazcık daha dayansaydın. Dayanamadım anne. Ayağıma gidiyorum. Ayağıma kalamıyorum gibi, kalamıyorum. Durmaya çalışıyorum.
Ya sette otururken bir çocuk geldiği zaman dahi böyle ayağa kalkan, yer veren, ekmeğini paylaşan, cebindeki son kuruşu bile paylaşan muhteşem güzel bir insanı kaybettik. Herkesin, bütün sevenlerinin başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Çok güzel bir insan, çok iyi bir oyuncu. Ne denir ki?
Katılım e, oluyor tabii yakınları ailesinden de ama mesela sanat camiasından fazla e, insanlar gelmiyor. Yaptığı filmler var Yeşilçam'da falan.
Ustam ne söyleyeyim yani bu sadece Ali abi için geçerli bir şey değil. Ee, bilemem. O konuda da bir şey söylemek istemiyorum. Ne desek yanlış olur şimdi yani bilmiyorum.
En son ne zaman görüşmüştünüz?
Ali abiyle biz sürekli görüşüyorduk. Ee, yani her, her zaman aradığımız, sorduğumuz, sürekli görüştüğüm bir abimdi. Yani görüşemesek de telefonla görüşüyorduk. Hal hatır soruyorduk bayramda, seyranda. Ve sıklıkla da bir araya geliyorduk. En son da yine Taksim'de İlyas abi falan bir araya geldik, sohbet ettik. Ciğerimiz yanıyor. Teşekkür ederim.
Peki biz teşekkür ederiz.
Sağ olun, başınız sağ olsun.
Biliyorsunuz Ali Güney gerçekten de yani birçok insanın e, projelerinde yer aldığı, büyük emekler verdi.
Evet.
E, ben o insanları tabii ki e, şu anda siz de biliyorsunuz kimler, hangi e, ünlülerin, hangi jönlerin, hangi yapımcıların, filmcilerin, affedersin aktörlerin e, projelerinde yer aldı. Bugün onları buraya, burada hiç göremiyorum. Siz bu onlar hakkında ne
Ya şimdi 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 hem ben e, bu cenazelerdeki e, e, sayı meselesini hem e, bu hastalığa bağlıyorum, e, virüse bağlıyorum. İnsanlar kaçıyorlar gerçekten. Çünkü bizim kuşağımız artık belli bir yaşın üzerinde. Bir de yaz dönemi birçok insan burada yok, İstanbul'da yok. Yani ben bunu bir ahde vefa diye bakmamak lazım. Ali sevilen bir adamdı.
Ya ben hastamı bıraktım geldim. Yani son görevimi yapayım diye ama ben bile yetişemeyebilirdim yani. Kanter içinde kaldım buraya gelene kadar. Belki de birçok insan yoldadır. Öyle bakmamak lazım. Ali sevilen bir adamdı çünkü. Ee, kimseye zarar olmuyor. Hatta herkesin yardımına koşan. Ki hayır, hayır, hayır kelimesini bilmeyen bir adamdı. Öyle bakmamak lazım. Sert bakmamak lazım. Dediğin gibi hem hastalığa hem de mevsime bakmak lazım. Ya, katılım olsaydı iyi olurdu tabii ya.
Yani, yani biz e, Yeşilçam olsun, sanat camiası.
Ya ışık
Abimiz.
Sizler Ali Güney Türk sinemasının bence karakter oyuncularından iyi birisiydi. İyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Mekan cennet olsun diyoruz. Bu kadar da şey diyemiyoruz. Sözün bittiği nokta burası.
Peki sinemaya ne gibi emekleri var? Yani e, bizler bizlere anlatmanız gerekirse.
Sinema uzun yıllardır e, karakter oyunculuğuyla belli bir yer yakalamış arkadaşımız. İyi bir insandı. Bir şey.
Sizin çalışma şansınız oldu mu?
Ben tabii çok çalıştım. Çok.
Hangi sinemalarda?
Kendisi çok çalıştım. Birçok filmde, dizide birlikteydi. Saymakla bitmiyor ki. O kadar çok.
Peki son olarak çok konuşuluyor yani e, fazla da e, anlatmak biz de istemiyoruz da medyadan kimse yok. Üst düzey yapımcılardan, e, sinema yöneticilerinden kimse yok. Katılım çok az. Bunun için
Vallahi onu zaten etrafa baktığın zaman bence vefasızlık, başka bir şey değil yani. Çünkü Ali Güney'le oynamayan Türk sineması oyuncu yoktur. En büyüğünden en küçüğüne. Şurada toplasan yüz kişi yok. Bence ayıp ama bir şey değil. Daha şey için böyle Türk sinemasında çok büyük kapalı olunca burada doluyor. Ama e, daha e, oyun gücü, düşük oyun gücü derken oyunculukta daha az yer almış kişiler için bence insan az geliyorlar.
peki efendim.
Ama yanlış.
Teşekkürler.
Ee, ya hocam ben de tanıyordum ama yani ben oynamadım beraber.
Ben çok oynadım.
Ee, Teoman daha iyi tanıyor. Ee, Daha da hep Mecidiyeköy'de takılıyordu abimiz. Orada görüyordum. Ee, çok Yeşilçam'dan kayıp var bu sıralar. Ne bileyim hocam, çok üzgünüz ya.
Yaprak dökümü ya.
Çok üzgünüz.
Sizin çalışma şansınız oldu mu?
Olmadı, ben o kadar yani bir mesaim yok ama e, kafede falan böyle arkadaşlarla beraber toplanırken çok görüyordum. Çok saygın, çok böyle tipi güzel, çok sempatik, çok böyle naif bir abimizdi. Allah rahmet eylesin diyorum hocam.
Sizin bu duruma söyleyeceğiniz bir şey var mı? Daha önce konuştuğumuz durumla ilgili.
Anladım. E, hocam genelde böyle oluyor ya. Yani yapacak bir şey yok yani. Genelde böyle oluyor.
Peki, çok teşekkürler. Başınız sağ olsun.
Rica ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, beraber çalışma şansınız oldu mu Ali Bey'le?
Oldu, üç filmde oldu. Bir Hemşo'da beraber çalıştık. Ee, Mucize'de beraber çalıştık. Ondan sonra bir de e, New York'ta Beş Günler'de beraber çalıştık. Çok değerli bir abimiz, çok değerli bir arkadaş, dost. En önemlisi Yeşilçam'a emek vermiş değerli bir insan yani. Allah rahmet eylesin. Çok üzüldüm. Çok e, ama şimdi buraya gelince daha da üzüldüm. Yeşilçam biraz şey gibi geldi bana, yani vefasız gibi geldi bana. Onunla beraber çalışan bir sürü insan, hiçbir tanesi burada göremiyorum. Çok azını görüyorum. Yani üzüldüm, üzüldüm. Yani Yeşilçam adına üzüldüm. Türk sineması adına üzüldüm. Bu insan yani binden fazla filmde oynamıştır. Ee, bir sürü, birçok insana destek vermiştir, emek vermiştir, yanında olmuştur. Ondan dolayı çok üzüldüm.
Peki, e, en son oynadığınız film hangisiydi?
Allah rahmet eylesin.
Oradan bir paylaşabileceğiniz bir hatıranız var mı?
En son şeyde oynadık biz, Mucize'de oynadık. Yani Mucize'de e, Kars'ta, Kazıman'da oynadık. Orada benim bir ata binmem gerekiyordu. Ben korktum, o korkmadı, o bindi ama o fıtık oldu sonra. Allah rahmet eylesin. Yani ne diyeyim ben? Güzel anmak lazım tabii. Çok değerli bir insan, çok keyifli bir insandı yani.
Peki, teşekkürler.
Başınız sağ olsun. Sağ olun.
Efendim, Kıçakçı ailesinin bu acı ve kederli günlerinde bırakmayarak buraya kadar gelme zahmetinde bulunan siz kıymetimize cenaze yakınları adına şükranlarımızı arz ediyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ali Güney Beyefendi ağabeyimizi bu son yolculuğuna tevdi ederken sevdikleri, yakinen tanıyanları, bilenleri, dostları olarak hali hayatında, kemali sıhhatindeyken Allah'a ve Resulullah'a inanmış, iman etmiş, iyi bir insan ve Müslüman bir beyefendi olduğuna şehadet eder misiniz? Öyleyse dünya ve ahirete taalluk eden hak Allahu Ekber. Allah.
kırk beş senedir Türkiye sinemasına hizmet vermiş, bedel vermiş mihenk taşlarından biridir. Ali Güney öyle sıradan bir insan değil. Soyadı da, soyadı da rahmetli Yılmaz Güney'den almış, aynı toprağa yaşamış, Siverek'ten sinemaya gelmiştir. Sinemayı omuzlamıştır. Ali Güney hep dayak yiyerek ekmek kazanmıştır. Ali Güney'in sırtında ensesi kalın yapımcılar neredeler? Ali Güney'in sırtında jön olup dayak atanlar neredeler?
Ali Güney ölmemiştir. Ali Güney yaşayacaktır. Ali Güney yüreklerdedir. Ali Güney cesarettir. Ali Güney sinemanın bir mihenk taşıdır dedim. Ali Güney hepimizin yüreğindedir. Öyle Ali Güney gelip geçen bir sanatçı değil. Ali Güney, alkışlamayın. İnancımız gereği de alkışlamayın. Ali Güney son güne kadar, son deme kadar hastayım diyen biri değil. Oysa akciğerleri bitmiş, yüreği bitmiş, böbrekleri iflas etmiş. Daha dün Kadir Kök'ün cenazesinin tabutunun altındaydı. Daha dün Sönmez Yıkılmaz'ın tabutunun altındaydı. Daha dün Cüneyt Arkın'ın tabutunun altındaydı. Şimdi de bizimle beraber o tabuta eşlik ediyordu tabutlara. Tabi daha derine inerse kimlere omuzlamadı ki? Ali Güney her gün buradaydı, her gün. Ya hiç mi yürekler sızlamadı? Bu insanı böyle yalnız, yalnız değil, halk var, onurlu halkımız var. Ama biz Ali Güney'in tabutun altındayız. Keşke Ali Güney de olaydı da bu tabutun altında olaydı bizimle beraber. Sizleri seviyordum. Orada gittiği yere herkese bizden, bizlerden selam götürsün. Selam olsun Ali kardeşim. Selam olsun, saygılarım.
Değerli yönetmenimize konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Ağzına sağlık.
Babam gidiyor. Berrak gel. Tamam tamam. Kurban olayım.
Sakin ol. Sakin.
Ay babacığım. Ben taşıdım. Ben taşıyorum baba. Ay baba. Ay baba. Ay baba. Ay baba.
Bilmiyorum ki arabayı göremedim.